Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda 9.0.42 sürümü ile tamamlanan elektronik denetleme raporu hakkında bilgi veriyor olacağım. Muhasebe raporlar menüsü altına eklenen elektronik denetleme raporu birden fazla kontrolü içermektedir. Bu rapor ile seçilen kontroller için uygun kayıtların girilip girilmediği kontrol edilmektedir. Şu anda bu denetim raporunda e-belge durum kontrolü, e-belge e-defter bağlantı kontrolü, e-belge numara kontrolü olmak üzere 3 kontrol bulunmaktadır. İlerleyen sürümlerde ilgili rapora yeni kontroller eklenmeye devam edilecektir. E-belge durum kontrolü ile seçili belgeler ve belirtilen tarih aralığı için durumu başarıyla tamamlandı olmayan gönderilmiş e-belgeler kullanıcıya raporlanacaktır. E-belge e-defter bağlantı kontrolü ile seçili belgeler ve belirtilen tarih aralığı için ilgili e-belgelerin bağlı olduğu muhasebe kayıtları kontrol edilecek ve e-defter kayıtları ile ilgili belgenin bağlantısını sağlayan belge tipi, belge no, tarih alanlarının dolu olup olmadığı kontrol edilecek ve bu bilgilerden eksik olanlar varsa ilgili belge kullanıcıya raporlanacaktır. E-belge numara kontrolü ile seçili belgelerin belirtilen tarih aralığı içinde sıralı olarak ilerleyip ilerlemediği kontrol edilecek ve tutarsız olan belgeler raporlanıyor olacaktır. Şimdi rapor ekranını inceleyelim. Bu rapora muhasebe modülü raporlar menüsü altındaki elektronik denetleme menüsünü tıklayarak erişebilmekteyiz. İlgili menü tıklandığında genel kısıtlar sekmesinde şu an için desteklenmiş olan 3 kontrolü görüyor olacaksınız. Siz yapmak istediğiniz kontrolün seçimini gerçekleştirdiğiniz zaman bu kontrolle ilgili verebileceğiniz kısıtlar ilgili raporda yeni birer sekme olarak açılıyor olacaktır. Her kontrolde farklı farklı kısıtlar verilebilmektedir. E-belge durum kontrolüne şu anda incelediğimizde kontrol etmek istediğiniz belgelerin tarih aralığını ve hangi e-belgeler için bu kontrolü gerçekleştireceğinizi ilgili alandan seçimini gerçekleştirebilmektesiniz.
E-belge e-defter bağlantı kontrolüne geçtiğiniz zaman yine benzer bir yapıda öncelikle kontrol etmek istediğiniz belgelerin tarih aralığını ve kontrol edilecek olan e-belgelerin seçimi yapılmaktadır. E-belge numara kontrolünde de yine benzer şekilde tarih aralığı ve kontrol edilecek belge tipi seçilebilmektedir. Bu şekilde raporu aldığımızda ilk öncelikle ilk raporun ilk sayfasında hata özeti olarak hangi kontrollerin gerçekleştirildiğini ve bulunan hata sayıları size görüntüleniyor olmaktadır. Eğer burada yapılan kontrollerde hata sayısı sıfırdan farklı olan bir kontrol bulunuyorsa bu kontroller içinde rapora yeni birer sayfa eklenmekte ve bulunan belgelerin detayları burada raporlanmaktadır. Yapılan bu düzenlemeler ile kontrol süreçlerinizi daha kolay yönetebileceksiniz. Teşekkürler.